Bir zamanlar, hayal gücünün ve rüyaların ev sahibi olan büyülü bir ülke varmış. Bu ülke, renkli kuşların, konuşan çiçeklerin ve neşeli tavşanların yaşadığı eşsiz bir yerdi. Adı Rüyalar Diyarı, Y D A. Bu diyarın kalbinde, en büyük hayalperestlerden biri olan Küçük Melisa yaşarmış. Melisa her gece yatağına uzandığında, gözlerini kapatarak Rüyalar Diyarı'na yolculuk ederdi. Burada rengarenk tepeler, şekerden yapılmış evler ve gökyüzündeki en parlak yıldızlarla dolu bir dünya keşfederdi. Ancak bir gün, Rüyalar Diyarı'nda bir değişiklik olduğunu fark etti. Gökyüzündeki yıldızlar solmuş, renkli tepeler griye bürünmüştü. Melisa'nın kalbi üzüldü. Rüyalar Diyarı'na ne olmuştu? Kararlı bir şekilde Melisa, bu muazzam dünyanın içine gizlenmiş olan büyük bir sırrı keşfetmeye karar verdi. Bir gece, rengarenk bir kuş Melisa'nın penceresine kondu. Kuş, ona Rüyalar Diyarı'nın gücünü çalan karanlık bir gölge olduğunu söyledi. Bu gölge, insanların hayallerini ve umutlarını çalarak diyarı solgun bir hale getirmişti. Ancak kuş, Melisa'nın kalbinin temiz ve güçlü olduğunu hissettiği için ona özel bir görev verdi. Görevi, Rüyalar Diyarı'nın kalbine gizlenmiş olan renkli bir kristali bulmak ve onu korumaktı. Bu kristalin gücü, Rüyalar Diyarı'nın hayal gücünü ve canlılığını sağlıyordu. Melisa, cesareti ve sevgisiyle dolu kalbiyle bu zorlu göreve atıldı. Yolculuğu boyunca Melisa, konuşan çiçeklerle, dans eden kelebeklerle ve dost canlılarıyla tanıştı. Ancak karşısına çıkan zorluklarla başa çıkarken, gölgenin hilekar tuzaklarına dikkat etmek zorundaydı. Yolda kazandığı dostluklar ve öğrendiği bilgilerle Melisa, kristali koruma görevine odaklandı. Sonunda Melisa, Rüyalar Diyarı'nın kalbindeki kristali buldu. Ancak gölge, onu durdurmak için son bir kez saldırdı. Melisa'nın kalbi, sevgi ve cesaret doluydu. Gölgeleri aydınlatan bu güç, kristali koruma altına almayı başardı. Kristal, Rüyalar Diyarı'nın tekrar canlanmasını sağladı. Renkler geri geldi, yıldızlar parladı ve kuşlar neşeli bir şarkı söyledi. Rüyalar Diyarı, Melisa'nın cesareti sayesinde daha da güçlenmişti. Melisa, bu büyük maceradan dönüş yaptığında, gökyüzündeki yıldızlar onun için daha da parlaktı. Her gece yatağına uzandığında, Rüyalar Diyarı'na gülümsedi. Melisa'nın kalbi, sevgi ve hayal gücüyle dolup taşıyordu. Ve böylece Rüyalar Diyarı'nda herkes mutlu ve umut dolu bir şekilde yaşamaya devam etti.